Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Bugün şöyle gün ortası bir toplantı yapalım. Ee, bir canlı yayın yapalım. Sokaklar ana baba günü. Ee, dışarıda inanılmaz bir gürültü var. Ee, bu kalabalıkta, bu gürültüde evde oturanlarla e, bir sohbet edelim. Şöyle e, önden bir ben kimim, neyim, neler yapıyorum ondan bahsedeceğim hızlıca. Arkasından e, ne kadar güzel bir soru geldi. Bugün ne konuşacağız? E, bugün sorulara cevap vermek istiyorum aslında. E, minik tanıtımı yaptıktan sonra, çünkü sorulara cevap vermek her canlı yayında sona kalıyor ve ciddi bir şekilde cevapsız kalan sorular oluyor. O anlamda bugün sorulan sorulara cevap vermek istiyorum. <clears throat> Ama önce siz sorularınızı hazırlarken ben e, ne yapıyorum, kimim, neler yapıyorum, ne kadar zamandır ne, ne işle meşgulüm, e, nasıl bir eğitim veriyorum, nasıl bir farkındalık kazandırıyorum, bunlar hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ben kimim? E, ben yaklaşık otuz beş sene esnaflık yaptıktan sonra artık e, her şeyin çok zor olduğunu ve e, bu ülkenin koşullarında ve yaşım gereği de çok fazla aktif olamayacağımı düşündüğüm için e, alanımı değiştirmeye karar verdim. Ama tabii bu alanı değiştirme e, tercihi böyle hop diye e, birden gerçekleşmedi. Aslında özüne bakarsanız çocukluğumdan beri spiritüel tarzda bir takım şeylere ruhumun ve e, zihnimin hazır olduğu, o zaman anlamlandıramadığım ama şimdi şekillendirebildiğim bu çalışmalarla <clears throat> tanıştım. Yaklaşık sekiz yıldır e, sayılarla ve harflerle çalışıyorum.
E, kimilerine göre isim analizi, kimilerine göre doğum tarihi açılımı, kimilerine göre numeroloji, kimilerine göre ebced diye adlandırılan, e, sayı sekanslarıyla karıştırılan, frekansla karıştırılan, e, bir alandayım. Yani numeroloji. Dünyada kabul edilmiş ismi numeroloji. Ama ben buna sayıların dizimi diyorum. Neden sayıların dizimi diyorum? Biraz da ondan bahsedeyim size. Sayıların dizimi diyorum çünkü bu bir dizim. Bu bir hayat yolunda bizim harflerimizle, e, doğum tarihimizin bize dize şeklinde gelişi ve bizim hayatımızı şekillendirişi. Sayıların dizimi aynı zamanda benim tescilli markamdır arkadaşlar. E, bana ait olan bir marka. Şu anda üzerinde çalıştığım kitabında büyük bir ihtimalle ismi olacak bu. E, tamamen numerolojiyle, sayıların dizimiyle ilgili olan kitabım, e, yılın sonuna doğru büyük bir ihtimalle sekizinci ayrıntı yılıma girerken, e, satışta olacak. Çok büyük bir aksaklık olmazsa <clears throat> herkesin ulaşabileceği, herkesin aldığında kendini bulabileceği bir kitap olacağını düşünüyorum. Ee, onunla ilgili ayrıca tekrar detay vereceğim size. Şimdi bu sayıların dizimi, e, yeterli miydi? Sadece bunu işte ad olarak ya da soyad olarak ya da doğum tarihi olarak anlatmak. E, şöyle çalışmalarımı yaparken biraz etrafımı incelediğimde herkes her şeyi yapıyor. Herkes her şeyin içerisinde olmaya çalışıyor. Aynı zamanda da herkes her şeyi, e, çok fal gibi gösteriyor. E, bu bir fal değil arkadaşlar. E, bizim beklentilerimizin tamamına cevap vermeyebilir. Beklentilerimizin ne olduğuyla alakalı tabii ki kendimize sormamız gerekiyor. Ne bekliyoruz? İşte, e, sayıların dizimi dediğimde bana gelen danışan, e, hocam benim aşk hayatım ne olacak? Hocam ben evlenebilecek miyim? Hatta şöyle bir soruyla bile karşılaştım. Hocam benim çocuğum olacak mı? Arkadaşlar biz, e, bu çalışma alanında size bir çocuğunuzun olup olmayacağını söyleyemeyiz. Çünkü biz bir hekim değiliz. Sizin aşık olup olamayacağınızı ya da bir sevgilinizin olup olamayacağını size söyleyemeyiz. Çünkü sizin duygularınızı, sizin iç dünyanızı, sizin yaşadıklarınızı ya da yaşayamadıklarınızı ya da bir tık daha ileriye gideyim, aile bağlarınızda, atalarınızdan gelen, e, duygu yolunun, ilişki yolunun ne olduğunu bilemeyiz. <clears throat> Biz sadece, yani ben sadece size doğum tarihinizle, adınızla, soyadınızla analiz yapıp danışmanlık verdiğimde size kim olduğunuzu, bu dünyada neler yapmanız gerektiğini ve gitmek istediğiniz yerin ne olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra bu dünyaya gelme de nedeniniz, bu dünyadaki genişleme alanınız ve gitmek istediğiniz yeri gerçekleştirip gerçekleştirememeniz halinde hangi harflerden destek almışsınız? Hangi harflerden destek alamıyorsunuz? <clears throat> Hayattaki tıkanıklılığınız nereden kaynaklanıyor? Bunlar hakkında naçizane önerilerde bulunabilirim. Bu önerilerde bulunurken de sizin adınızın, soyadınızın ve doğum tarihinizin açılımını yaparak söyledim, söylerim bunu size. Bunun bir fal olmadığını, <coughs> özür diliyorum. Bunun bir fal olmadığını ve bunun size hayal ettiğiniz şeyleri değil gerçekleri söyleyeceğini bilmeniz gerekiyor. Ha ben de <clears throat> duru görümle, öngörümle, iç sesimle çok güzel size pembe şeyler söyleyebilirim. Ama bu ne benim karakterime ne de yaptığım işin ciddiyetine sığmaz. Size olabildiğince gerçeği, olabildiğince yaşamın içerisindeki şeyleri söylerim. Bunu değerlendirmek ya da değerlendirmemek size kalmıştır. Aynı zamanda <clears throat> yol gösterme konusunda tabii ki sorularınıza bilgim doğrultusunda cevap veririm. Bu vermiş olduğum bilgim doğrultusundaki cevaplar sizi tatmin eder ya da etmez, onu bilemem. Ama bugüne kadar on iki binin üzerinde insanın analizini yaptım. E, hala hazırda çalışma gruplarımda benimle birlikte hareket eden ellinin üzerinde insan var. Bire bire e, çok yakın çalışma hali, yani yakın koçluk yaptığım en az on beş kişi var. Bu on beş kişi ki e, haftada en az üç kere görüştüğüm, birebir koçluk yaptığım kişiler. Hepsi çok güzel sonuçlarla geri dönüşler aldılar. Hepsi hayatlarında çok farklı değişim ve dönüşümler yaşadılar. Benim elimde sihirli bir değnek yok. Ee, ben sihirli biri de değilim. Sadece sizin adınızı, soyadınızı ve doğum tarihinizi çok iyi okuyabilen, çok iyi yorum yapan, e, bu konuda size rehberlik yapan biriyim. Yaptığım işin tamamı bu. Bu işi yaparken, bu işe başlarken burada eksik ya da fazla olan yerleri araştırdığımda astrolojiden destek aldım.
E, düşünce gücüyle e, tedavi Louise Hay öğretisinden destek aldım. Hala hazırda sayıların dizimi, parantez içinde numeroloji için gerekli olan en önemli şeyin aile dizimi olduğunu öğrendim. Ve aile dizimi eğitimi yaklaşık iki bin on sekizin sonundan beri devam ediyor. iki bin yirmi bire geldik. Hala eğitimi almaya, uygulamaya, genişletmeye devam ediyorum. Bu arada aile dizimi ile sayıların dizimini birleştirerek kişilere daha farklı bir farkındalık katmaya çalışıyorum. E, aile dizimi ile ilgili sürekli gelen bir soru var. Siz aile dizimi eğitimi veriyor musunuz diye. Arkadaşlar, aile dizimi eğitimi vermek o kadar da kolay bir şey değil. Bunun için çok uzun yıllar eğitim almak, çok uzun yıllar çalışmak ve çok fazla deneyim kazanmak gerekiyor. <clears throat> Ben bir aile dizimi eğitimi vermiyorum ama ben aile diziminde kolaylaştırıcılık yapıyorum. Danışmanlık almak isteyenlere rehberlik yapıyorum. Ee, bununla birlikte de sayıların dizimini birleştirerek kişilerin analizlerinde, danışmanlıklarında onlara en iyi hizmeti verebilmeyi amaçlıyorum. Gayret ediyorum, başarıyorum. Şimdi buraya kadar dinleyen arkadaşlar, soruları olanlar var mı? Soru sormak istiyor musunuz? Sorusu olanlardan soru alalım. Hoş geldin Necla. Ee, anladığım kadarıyla herkes dışarıda. Sorusu olan arkadaşlar, ee, siz sorularınızı hazırlarken ben biraz da çalışma gruplarımdan bahsetmek istiyorum. Ee, çalışma gruplarımın içerisinde üç yüz altmış beş gün farkındalık adı altında bir çalışma grubum var. Aslında iki tane çalışma grubum var. Biri geçen sene Temmuz'da başladı. Biri geçen sene Ağustos'ta başladı. Yaklaşık üç yüz altmış beş gün, yani bir yıldır devam eden bir çalışma grubu. Bu grubun içerisinde biz nefeste çalıştık, mantrada çalıştık, e, sayıların dizimi numeroloji ile ilgili tüm bilgileri ve e, donanımları çalıştık. Çok özel iki tane grup, çok özel iki çalışmayla bu ayın sonunda mezun oluyorlar. Bitiriyorlar yani bu çalışmalarını. Bir yıllık bir süreç çok uzun bir süreç ve grup çalışmalarının içerisinde e, bir ilk bu çalışma ve bir ikincisi yok.
Yani üç yüz altmış beş gün her sabah, e, paylaşım yapan, haftanın belirli günü tatil, e, yapıp belirli günlere ödev veren bir grup çalışması bugüne kadar olmamış. Bu, e, benim yapmış olduğum bir çalışma ve ilk mezunlarını veriyor. iki bin yirmi birin, e, yeni sınıflarını açacağım. Yeni sınıflar için de duyurularımı çıkıyorum ara ara. Necla Hanım çok güzel bir soru sordu. Aile dizimi her yıl yapılması gerekiyor mu? Şimdi biraz daha açayım isterseniz aile dizimini. Aile dizimi arkadaşlar, e, aradığınız ya da çözümlemeniz gereken her neyse bu konuyla alakalı size danışmanlık yapacak kişiyle konuşup bir ile beş seans arasında seans alarak bir konu hakkında sorununuza çözüm arıyorsunuz. Aile dizimi, e, böyle rutin her sene yapılması gereken bir şey değil. Zaten aile dizimi, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Sizin hayatınızda tıkanıklık diye nitelendirdiğiniz her neyse bu konu hakkında çalışmanız gereken bir yer. Necla, bu soru için de çok teşekkür ediyorum. Umarım verdiğim cevap yeterli olmuştur. Elvan Hanım şöyle bir şey sormuş. Aile dizimi ne kadar süreyi kapsıyor? Şimdi bu da çok güzel bir soru. Aile dizimi sizin gerçekte ne aradığınıza, hayatınızdaki tıkanıklığa göre ve sizin buna kendinizi açma halinize, sizin bununla birlikte hareket etme ya da, e, gerçekten aradığınızın ne olduğuna net bakabilme halinize bağlı. Burada bir süre yok. E, ben kendi tecrübelerimden bahsedeyim. Tabii sınırsız da değil. E, aile diziminde önce bir kere, e, bir görüşme yapıyorsunuz. Danışanınızla ne aradığını, hayatındaki bir takım bilgileri not ediyorsunuz. Ondan da istediğiniz bazı bilgileri hazırlamasını istiyorsunuz. Bu süreçten sonra ikinci görüşmenizde artık dizimle ilgili çalışmaya başlıyorsunuz. Bu çalışma, ben şu anda birebir çalışıyorum. Grup eğitimi yapmıyorum. Hem pandemiden dolayı hem de şu anda, e, ortam uygun olmadığı için, e, bütün, e, mekanların kapalı olduğu için, ama şu süreçte bu Haziran sonu belki açık havada, e, minik gruplar halinde dizim çalışmaları yapacağım. E, bu da minik bir dipnot olsun. Elvan Hanım, cevabım umarım yeterli olmuştur.
Şimdi Necla Hanım'ın bir sorusu var. Kıtlık psikolojisinden kurtulmak mümkün müdür bu seanslarla? Ee, kıtlık bilinci diyoruz biz buna. Kıtlık bilincinden kurtulmak istiyorsanız eğer, tabii ki bu kıtlık bilincinden kurtulmak, e, kolaydır. Bunu başarmak ya da bu kıtlığa nasıl baktığınızı iyi görebilmek, aynı zamanda da bunu kabul edebilmek. Zaten bütün, e, çalışmanın özünde kabul yatıyor. Görmek ve kabul etmek. Bu arada sevgili Necla Hanımcığım, yirmi bir günlük olumlama çalışmalarını takip ediyorsanız eğer ya da daha önce yaptıysanız, e, Mayıs ayındaki çalışmayı, son bir haftası, e, bolluk ve bereketle ilgiliydi. Muhakkak, e, burada çözüm arayanlar için güzel sonuçlar vardı. Yasemin Hanım şöyle bir şey yazmış. Yasemin Demir sıfır yedi sıfır dört bin dokuz yüz seksen bir, küçük bir yorum yapabilir misiniz rica etsem demiş. Şimdi Yasemin Demir, bir kere bu doğum tarihi kimliğindeki gibi mi onu öğreneyim. Ee, küçük bir yorum yapmak, e, bayağı zor. Ad, soyad ve doğum tarihi analizinde. Normalde benden danışmanlık almak istediğinde bir kişi üç ile dört gün arasında ondan süre istiyorum. Ona sağlıklı bir analiz verebilmek için. Ama, e, sadece şunu söyleyebilirim. E, kısa ve öz olarak Yasemin Hanım'a. Bu sene kendisinin, e, maneviyat yılı, yani yedinci ayrıntı yılı. Geçen sene ev, aile, yuva ile ilgili ya da evlilikle ilgili ya da ilişkiyle ya da aile ile ilgili şeyler yaşamış olabilir. Ama bu sene yaşayacağı, e, tamamen aile temasından çıkıp manevi duygular, manevi değerler, spiritüel çalışmalar, iyi insan olma halinin, e, hareketlenmesi. Adından da bu harfin desteği var zaten. Ama bence Yasemin'in önümüzdeki senesi önemli. Neden diyeceksiniz? Yılbaşından sonra sekizinci ayrıntı yılı çalışacak. sekizde ona bolluk, bereket ve kariyerle ilgili şeyler sunacak. Bu yılı iyi değerlendirmek gerekiyor.
Şimdi e, umarım yeterli olmuştur Yasemin Hanımcığım. Elvan Hanım demiş ki e, bir sıfır bir sıfır üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz iş ile gelişme olacak mı? Küçük bir yorum alabilir miyiz diye. E, başta şöyle söylemiştim hatırlarsanız. E, bu bir fal değil ama şöyle bir yorum yapabilirim Elvan Hanım size. Birincisi, bu doğum tarihi kimliğinizdeki gibi mi? Ben teşekkür ederim Necla. E, yasaklar kalktı, bir buluşalım. Elvan Hanım, bu do- kimlikteki gibi mi doğum tarihi söylerseniz bilgi vereceğim size. Pekala Elvan Hanım, bir kere e, çok e, ben odaklı, çok ego, e, çok liderlik ve yöneticilik yüksek. E, bu konuda hem adınızdan soyad desteğiniz var, hem adınızdan hem soyadınızdan desteğiniz var. Bu bölümde nasıl bir e, yol çiziyorsunuz bilmiyorum ama e, şöyle söyleyeyim size. Hmm, bu sene sizin dokuzuncu ayrıntı yılınız. Yani bir takım radikal kararlar almanız gerekiyor ve kendinizden emin olmanız gerekiyor. Bu kararları alırken de e, hayatınızda sizi aşağıya çeken ya da e, hayatınızda hayatınızı zorlaştıran kişileri kabul etmeniz gerekiyor. Bu çok zor bir şey olabilir ama e, bunu gerçekleştirdiğinizde iki bin yirmi iki sizin için yeni başlangıçların olacağı, yeni adım atacağınız bir yıl olacak. Ama bu senenin hakkını vermeniz gerekiyor. Bu sene tamamen sizin sadeleşme, yukarıdan gelen bilgiyi reddetmeme, kabul etme ve aynı zamanda da yaşam içerisinde e, bir takım şeyleri kabul etme. O reddettiğiniz, kafa tuttuğunuz, e, belki de hazmedemediğiniz şeyleri kabul etmek ve kontrol etmek. Bunları bırakırsanız eğer olabildiğince rahat, olabildiğince keyifle e, istedikleriniz gerçekleşir. Sinem Hanımcığım, Sinem Demir, bu kadar çok kalp harfi varken e, herhalde gayet güzel bir yaşam geçiriyorsunuzdur. Şöyle söyleyeyim size, e, öğretmen misiniz Sinem Hanım? Ben teşekkür ederim Elvan Hanım. Sinem Hanımcığım, öğretmen misiniz?
İşsizsiniz. yirmi dörde altı. Şimdi ee, bir yirmi dörde altı o kadar duygusaldır ki insanlığa hizmet etmek için öğretmen, doktor, biyolog, avukat bu tarz kişiler genelde yirmi dörde altı olurlar. İnsanlığa hizmet etmek için bu dünyaya tekamül etmişlerdir. Ee, sizin bu sene aslında birinci ayrıntı yılınız. Yani sizin yeni başlangıçlar yapmanız gerekiyor. Geçen sene Aralık'tan beri başlamış bu. Ee, nerede tıkanıklık yaşıyorsunuz? Nerede çok fazla duygusal davranıyorsunuz? Nerede ee, bakış açınızı ee, net olarak göstermiyorsunuz? Buna bir bakın bakalım. Ee, çok keyifli bir pin kodunuz var aslında. Dünyaya geliş sebebiniz duygu düşünce, genişleme alanınız sevgi, sabır, idrak, nihai hedefiniz de bütünün ayrına insanlığa hizmet etmek. Ee, bu senenin hakkını verin. Ben demek, adım atmak ve inisiyatif almak için iyi bir yıl. Sadece e, bu sene yapacağınız şey çok fazla seçici olmak değil, gelenin sizin hayrınıza geldiğini kabul edip razı gelmek. Elif Hanımcığım, kimlikteki gibi mi doğum tarihi? Bu sene bolluk bereket yılındasınız. Gayet de güzel para kazanırsınız. Bu sene bolluk bereket yılınız. Ben teşekkür ederim Sinem Hanımcığım. Ee, bu sene Elif Hanım, bu sene bolluk bereket yılınız ama bunun yanı sıra mal bölümü, miras, e, bununla ilgili şeyleriniz varsa ailede çözümlenmemiş, e, süre gelmiş, aksamış şeyler, bunlara siz el atarsanız e, bunları sonuçlandırabilirsiniz. Bunun yanı sıra e, siyaset ve bürokrasiyle de ilgilenecekseniz eğer muhakkak e, önünüze e, gelecektir bu tarz çalışmalar. Muazzez Hanımcığım, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu sene ikinci ayrıntı yılınız sizin. Ee, yedinci ayrıntı yılınız. Siz yirmiye ikisiniz Muazzez Hanımcığım. Ee, Elif Hanım, anlamadım yazdığınızı. Çok geçmiş olsun Muazzez Hanım. Bu sene yedinci ayrıntı yılınız Muazzez Hanım. Seneye sekiz, seneye daha çok bolluk bereketle ilgili şeyleriniz olabilir. Sağlıkla ilgili problem mi var Elif Hanım? Çiğdem Hanımcığım. Çok geçmiş olsun Elif Hanımcığım. Allah şifa versin. Ee, Çiğdem Hanım, bu sene e, dördüncü ayrıntı yılınız. Dört size e, sevgi, sabır, idrak, başa gelene katlanma verir ama aynı zamanda da size köklenmeyi verir. Ben sizin yerinizde olsam bu sene toprağa yatırım yaparım. Çünkü adınızda e, güçlü bulunduğunuz ayrıntı yılını destekleyen harfleriniz var. Bu sene taşınmaza, toprağa muhakkak yatırım yapın arkadaşlar. Bu Çiğdem Hanımcığım sizin için. Evet arkadaşlar. Eğer başka sorusu olan yoksa canlı yayınımı sonlandıracağım. Ee, diğer sayfamda da bir canlı yayın yapmak istiyorum çünkü. Bir yarım saatte o sayfamı ayıracağım. Ee, Çiğdem Hanımcığım, ben sizin yerinizde olsam bu yıl içerisinde bu sizin önünüze gelir zaten. Niyetinize koyun. Çünkü e, kalp harfi güçlü olanlar e, toprağa yatırım yaptıklarında dördüncü ayrıntı yıllarında güzel e, verimli sonuçlar alırlar.
Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Bu ses kaydını, e, canlı yayını kaydedeceğim birazdan. Ve e, diğer sayfamdaki e, arkadaşlarla canlı yayın yapacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sayfamı takip edin. E, beğenileri ihmal etmeyin. Duyuruları takip edin. E, etkinlik gruplarım var. Bu etkinlik grubuna dahil olabilmek için e, Telegram'daki etkinlik grubuma dahil olabilmeniz için e, profilimde bir link var. Bu linke tıklayıp gruba dahil olabilirsiniz. Eğer Telegram kullanıyorsanız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Keyifli bir hafta sonu diliyorum.